Hanımefendi, adınız soyadınız,
Cemre Çayak.
annenizin adı, babanızın adı,
Gülten. Kazım.
doğum yeriniz?
İstanbul.
Teşekkür ederim. Beyefendi, adınız soyadınız, annenizin adı, babanızın adı, doğum yeriniz?
Barış Hakmen. Ebru. Orhan. İstanbul.
Teşekkür ederim. Kısa bir süre önce dairemize başvurarak evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Şimdi şahitler huzurunda bu isteğinizi sözlü olarak yerine getirmenizi rica ediyorum. Siz Sayın Cemre Çayak, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan kendi hür iradenizle Sayın Barış Hakmen'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Kuzey!
Selam. 10 dakika sonra şirketin önündeyim. Aşağı inersin. Alo Cemre.
Barış, gerçekten benimle evlenmek istiyor musun?
Cemre ne oldu?
Lütfen soruma cevap ver. Hala benimle evlenmek istiyor musun?
Evet istiyorum. Yani istiyorum. Çok istiyorum evet.
Ben de istiyorum.
Harika.
Ama hiç vakit kaybetmeden hemen, hemen evlenelim, tamam mı?
Tamam birazdan geliyorum seni almaya. Bak gözlerimin içine bakarak da söyleyeceksin bunları ama.
Tamam. Ben şimdi eve gidiyorum, şirkette değilim.
Cemre sen iyi misin?
Çok iyiyim. Ben şimdi doğrudan eve gidiyorum. Kokteyle gitmekten vazgeçtim. Sen oradan çıkınca görüşürüz, tamam mı?
Tamam. Beni evde bekle o zaman. Görüşürüz.
Nasıl? Beğendiniz mi? Emniyetin misafirhanesi burası. Burada hiçbir yerde olmadığınız kadar güvenli olacaksınız.
İyi.
Bakayım şu yaranın.
Bir sıkıntı yok. Adamlar yakalandılar mı?
Yakalandı. Sorgudalar şu anda, hiçbiri Ferhat'ın yerini bilmediğini söylüyor. İnternet üzerinden veriyormuş talimatlarını. Biz de bilgisayarları inceletiyoruz, telefonları dinletiyoruz, inceletiyoruz falan.
Hadi Deniz. Gel de bir odaya yer.
Dokunma.
Deniz Hanım, sakin olun lütfen. Babanız teslim olana kadar burada bizim misafirimiz olacaksınız.
Rehineniz.
Öyle söylemeyin, güvenliğiniz için bu gerekli. Odanıza geçin, üstünüzü çıkarın, rahatlayın. Buyur.
Hadi gel. Deniz.
Beni kullandın. Sana güvendim, saf saf içimi döktüm aptal gibi. Kimseden bir farkın yokmuş. Allah senin de cezanı versin.
Bunları hazırlayacaktın kendini. Bundan sonra Ferhat diyeceğiz, başka çare yok. Nereye?
İşim var.
Kuzey beni korumaya çalıştığını biliyorum. Yalan söylüyorsun. Beni kendinden uzak tutmaya çalışıyorsun ama ben seni seviyorum.
Seni korumak istediğim doğru. Ama biz diye bir şey yok Cemre. Olamaz da. Unut bunu.
Aa, Cemre? Cemre?
Ben derin bir yara iziyim. Senin istediğin gibi bir adam olamam.
Cemre! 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 Cemre ne yaptın? Cemre! Cemre iyi misin? Yavrum iyi misin? Ay Cemre çok korkuttun beni. Aç şunu, aç şunu. Ay yavrum. Ay, ay ödüm patladı Cemre, iyi misin?
Anne, biz Barış'la evlenmeye karar verdik.
Ne?
Barış'la evleniyoruz.
Ay Cemre. Ay Cemre. Ay Cemre. Gel. Ay iyisin değil mi yavrum? İn, in, in. Gel. Gel, gel in aşağı. İyi misin sen? Bir şeyin yok değil mi? Ay Cemre. <laughs> Ay Cemre iyisin. Ay iyisin değil mi yavrum? Hiçbir şey yok. Gel, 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 gel. Cemre. <laughs> Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.